Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar ne çekiyoruz? Minecraft'ta en son bir düzlük bulmuştuk. Onu şimdi buraya bir ev yapıyoruz. Şimdi şu kırıp şunu alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Yusuf sus. Bunu da alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi evimize başlayalım. Şu 64 stekle şunu. Bir dakika. 2 oldu ama. 2 oldu. 2 3 4 5 6. 6'nın yarısı 1 2 3 şura oluyor arkadaşlar. İki kapılı yapacağız arkadaşlar. Şöyle kıralım. Şöyle, hatta şuraya üçlü üçlü yapayım. Şöyle çat. 1 2 3 4 5 6. Arkadaşlar şimdi ben bir odaya gideyim. Yusuf'un sesini duymayalım. Şarjım kaç? Koşmam lazım. 4. Koş koş. Koş la koş. Odaya koş, odaya koş, odaya koş. Hah. Geldim arkadaşlar, taktım. Taktım. Tamam. Arkadaşlar bugün sizinle beraber Minecraft serisine devam ediyoruz. Abone olup like atmayı unutmayınız. Azıcık bağıracağım. Sesim gelmiyor mu? Sesim gelmiyor bazen. Şunu bir yiyelim. Küfte yiyelim. Şöyle. 52 oldu. Tak. Tak. Tak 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 tak. Şimdilik böyle bir ev çok iyi bence bir ev. Şöyle küçük de olsa büyük de olsa fark etmiyor. Çünkü arkadaşlar kum var mı burada hiç? Var var. Bura kaç oldu? Anne sessiz. Şura böyle. Bura böyle. Bura böyle böyle. Bura böyle şöyle. Bir tane de böyle arkadaşlar. Şimdi şöyle ben niye yavaşladım? Şöyle arkadaş 1 2 3 çat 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 çat. Tamam pat. Olmadı. Çat. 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 Olmadı. Çat. Pat. Olmadı. Pat. Olmadı. Şöyle şöyle böyle böyle. Ne oluyor? Şunu kır. Tamam mı? Şuraya bir tane koy şundan. Hoppa. Şöyle şöyle şöyle. Patata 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 patata. Olmadı.
<laughs> Arkadaşlar evet. Aa, kafamı vurdum. Beyaz kapı yaparız gerçi değil mi? Evet. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar evet. Şimdi burayı kıralım. Bir evimizi bitirdikten sonra bu arada arkadaşlar evimizi yenileriz. Arkadaşlar. Arkadaşlar domuz var la burada. Öldüreyim. Öldüreyim. Öldüreyim, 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 öldüreyim. Şuraya bir kat daha koyayım. Çok ağır, kusura bakmayın. Evet, şimdi bir dakika. Çat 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 çat. Şöyle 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 şöyle. Niye bak kırmızı, tamam. Oy, az odunumuz kaldı. Azıcık toplayacağız. Mecburi. Mecbur oğlum. Hop. Bunu aldık. Tamam. Şimdi şu tarafa doğru gidelim. Bir odun kasalım. Odun kasmak için. Şu çiçeklerin yerine şu bir tane şeyi alalım. Kıralım, kıralım. Tamam. Bunu da kıralım. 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 Şunu da kır. Bunu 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 da. Bunları kırdık, tamam mı? Her şeyi aldık. Patates, patates. Hepsini aşağı atacağım oğlum ya. Alabilirsem bari. Niye basmıyor? Ha, bastı. Şöyle. Aha, alalım, alalım. Şunu da kıralım arkadaşlar. Kırdık. Kırdık. Şu kürekle patata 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 çatata. Neysedir. Şeyler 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 şeyler. <clears throat> 20 tane toplamış. Yeter bize 20 tane. Bir stek olur bence. Tamam oldu mu? Bir stek. Bir stek. Oy, bir stek 54 tane. Güzel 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 güzel. Çok iyi. Çok güzel yere yapmışız. Ne güzel yere yapmışız. Patata patata patata. Çat çat. Bak geliyor, bak geliyor. Geliyor paşam. Ben çok seviyorum. Ağlasa da şey yapsa da videolarımın içine tükürse de. Gene de ben seviyorum arkadaşlar.
Kıralım kapıyı. Patata patata patata. Çat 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 çat. Bir, oy, onu nereye çarptık? <laughs> Nasıl yaptık? Alalım. Orada bir videosunu şey yaptım. Of. Şimdi şu bir. Ama şu iki. Dört tane var zaten. Fırına koyalım. Altına şöyle o 20. Tövbe tövbe, bak 31 kaldı yine. <laughs> 30 tane cam koyalım içine. Gidelim bir eşeği öldürelim. Eşeği. Gel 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 gel. Öyle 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 diyorum sana. Deri oldu. 4 tane deri oldu arkadaşlar. Bir bot yapacağım kendime. Bot mu yapsam ki ya? Bir de bir tane bot yapalım. Çok aşağı yukarı bir tane bot yapalım. Tamam. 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 Buradan böyle bir şu odumuzu da alalım. Yeni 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 yeni. Burada şansımız bizim vardı ilk videodan beri. Çok güzel şeyler geliyor arkadaşlar. Şuradaki madeni kazmaya başlarız. Let's go. Let's go. Come on, Düşüyorum geber. Böyle odun toplayalım. Odun odun odun. Odun kasalım. Chest de yapacağız daha. Şöyle. Tamam. Oy. Oy. Hemen bir yere yatalım. Çat diye yatalım. Yusuf'um. Gel gel. Bir, iki. Şunu şöyle yapalım. Şöyle yapalım neydi ya? Şöyle yapayım. Cam kaç tane? 10 tane. Tamam. Pat pat pat. Çat çat. Tam 10 tane mi? 10, 20, 30. Oy, azıcık daha kasak. Dur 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 dur. Şunu da şey yaptık. 32 tane daha topladık.
Şunları da atalım arkadaşlar. Tamam, pişsin hepsi. Şöyle patata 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 patata. Arkadaşlar şimdi 40 dakika olmak üzere. 40 dakika neydi lan? 10 dakika olmak üzere. 10 dakikada bitiririz. Bir tane daha. Bu arada azıcık daha taş kazalım. Biraz fırın alırız. Fırın alırız mıydı? Fırın yaparız arkadaşlar. Şöyle bir tane daha koyun. Vay şansa bak. Bunu öbür ben şu an video dışı mesela oyun oynasam game moda girsem arasam belki 30 dakika sürer. Yarım saate anca bulurum. Ben şuradan bir taş alabilir miyim? Stone alabilir miyim? Stone. Tamam. Aha bu. Birazcık toplayalım. Ama kömür de çıktı. Çok güzel. Ellediğim yerden kömür çıkıyor oğlum. Nasıl bir şeyse. Bir demir çıksın da. Kömür değil de demir çıksın. Hoppa. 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 Hadi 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 hadi. Topla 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 topla. Neyse tamam topladık. Kömür de topladık. Taş toplayalım azıcık daha. Şunları bir toplayalım. Çata çata çat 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 çat. Tamam tamam. Tamamdır tamamdır. Eve gidelim. Eve gidelim. Hadi bakalım eve gidelim. Kaç tane topladık biz? 16. Çok güzel. Bir tane de, iki tane daha fırın yaparız. Hadi bakalım kolay gelsin. Önce nitelikli iş. Şuradan fırın. Bunları da pişiririz. O yüzden aldım. Fırın yapacağım bir aslında. Kalıyor. 7 tane cam daha almış. Hop. Şu 7 camı da bir çat. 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 Güzel tamam. Çat pat pat. Olmadı. Arkadaşlar şimdi buradan şöyle bir iki tane daha fırın yapalım. Bunların ikisini de nasıl koysak ki? Şöyle düz mü koysak? Yok ya da vazgeçtim. Şöyle şöyle olmaz. Bana doğru olacak.
Şöyle kıralım. Bunu da kıralım. Şöyle alalım ikisini de. Çat çat yaptık. İyi mi? Şöyle 47'si var. 22 sana. Niye lan? Alta gel. 20, 20, 18, 19, 22. 22 de sana. Size de şu 3 sen pişir. Tamam mı? Şunları da sen pişir. Arkadaşlar şimdi bir dakika, biz kapı yapmayı unutmuşuz. Değil mi? Unutmuşuz. Arkadaşlar şimdi bir şey diyordum, ne diyordum? Ha şimdi fazla falan dediğim gibi yarın veya öbürsü gün çekeceğiz. Başlayacağız. Yusuf alıyor. Bir burada. Bir de burada arkadaşlar. Arkadaşlar öbür videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.